Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi geçen haftadan birazcık bahsedelim. Geçen hafta bilimsel çalışmaların 15 ve 17. yüzyıl felsefesine etkisine bakıyorduk. Şimdi geçen hafta bu kısımdan birazcık bahsetmiştik. 15-17. yüzyıl felsefesi dönemine kadar Aristoteles etkisi altında olan bir Batlamyus paradigması vardı. Batlamyus tarafından ileri sürülen dünya merkezli evren sistemi kabul edilmişti. Yani Batlamyus paradigmasına göre bilimciler topluluğunun bakış açısıydı paradigma. Batlamyus paradigmasına göre evrenin merkezinde dünya vardır. Diğer gezegenler ve yıldızlar ne yapar? Dünyanın etrafında hareketini gerçekleştirirler. Şimdi bu bakış açısına göre yasaları birbirinden farklı bir ay altı evren, bir de ay üstü evren vardı. Yani iki farklı evren tasarlıyorlardı. Bu yüzden de o dönemin bilimsel bakış açısı için dualist bir bakış açısı diyebiliyoruz biz. Yani ikici bir bakış açısı var. Daha sonra 17. yüzyıla geldiğimizde ne olacak? Bu dualist bakış açısı yerini monist bir evren tasarımına bırakacak. Çünkü ay altı evrende insan yaşayabiliyor. Ay üstü evrende ise Batlamyus paradigmasına göre, bilimcilerin bakış açısına göre orası tanrıların alanı olarak kabul ediliyor. Ay altı ve ay üstü olmak üzere iki ayrı evrenin tasarlandığı bu sistemde güneş ve diğer gök cisimlerinin dünyanın etrafında döndüğü ileri sürülüyor değerli arkadaşlar. Devam edelim buradan. İkili evren anlayışına karşı çıkan Kopernik bu bakış açısına karşı çıkıyor elbette ki. Gök cisimleriyle dünyadaki cisimlerin fiziksel özelliklerinin aynı olduğunu savunuyor. Halbuki Batlamyus paradigmasına göre gök cisimleriyle dünyadaki cisimlerin fiziksel özellikleri bile birbiriyle aynı değildir. Neden? Çünkü ay üstü kısmında gezegenler var, diğer gök cisimleri var ve yıldızlar var. O halde bunların niteliklerinin de aynı olmadığını söylüyordu Batlamyus. Fakat Kopernik ise artık diyor ki hayır, gök cisimleriyle dünyadaki cisimlerin de fiziksel özellik açısından da birbiriyle aynı olduğunu savunuyor. Ve evrenin dünya merkezli değil, güneş merkezli olduğunu iddia ediyor Kopernik, Galile gibi.
Aristoteles'e diğer bir eleştiri de Francis Bacon tarafından ileri sürülüyor değerli arkadaşlar. Bacon, Aristoteles'in tümden gelim yöntemine karşı çıkıyor. Tümden gelim. Bilimde tümden gelim mi kullanılmalı yoksa tümevarım mı kullanılmalı tartışmasının bir boyutu bu aslında. Aristoteles tümden gelim yöntemine karşı çıkıyor. Francis Bacon Aristoteles'in tümden gelim yöntemine karşı tümevarım yöntemini ileri sürüyor. Çünkü bilimsel olan tek teklerden genel yasalara gitmektir Francis Bacon'a göre. Oysa ki Aristoteles'in sisteminde öncelikle bir yasa ortaya konur ve bu yasa var olan tek tek tüm durumlara ne yapılır? Uygulanmaya çalışılır. Fakat şu an günümüzde de bilimin kullandığı hangisi? Elbette ki tümevarım metodu. Yani şu anki Francis Bacon'ın ortaya koymuş olduğu sistem. Bilimsel araştırmalarda olguların bir araya getirilmesi ve belli bir kurala göre düzenlenmesi gerektiğini düşünen Bacon, tümevarım yöntemiyle yanlış yargılardan kurtulmanın mümkün olduğu görüşündedir. Biz bilimde yanlış yargılardan ancak nasıl kurtulabiliriz? Tümevarım yöntemiyle kurtulabiliriz Francis Bacon'a göre. Tümden gelim yönteminde az önce söylemiş olduğum gibi önce yasalar ortaya konuyor. Daha sonra tek tek durumlar bu yasalara uygulanmaya çalışılıyor. O halde biz tek teklerden genel yasalara gidersek Francis Bacon'a göre biz bu yanlış yargılardan kurtulacağız ve daha bir bilimsel bakış açısı karşımıza çıkmış olacak. Aslında şunu görmüş oluyoruz. Bilimde biz bilim felsefesi yaparken de bilimin tarihini şu anda görürken de anlıyoruz ki bir şeyi bilimsel olma kriteri zamanla ortaya çıktı. Yani pat diye her şey hazır bir şekilde karşımızda bulunmuyordu. Bir şeyin bilimsel olmasının da nasıl olması gerektiği yüzyıllar boyunca tartışılmış olduğunu görüyoruz. Şu an bilim denilince deney, gözlem, tümden gelim, tümevarım bunlar daha net bir şekilde aslında zihnimizde. Demek ki bu olgularda ne yapabiliyor değerli arkadaşlar? Değişkenlik gösterebiliyormuş. Evet, şimdi 15-17. yüzyıl felsefi döneme kadar etkili olan Aristotelesçi evren anlayışı modeline karşı Kopernik'le başlayan eleştiri Galilei ile birlikte hızla gelişiyor ve Aristotelesçi evren modelini kökten değişime uğratmaya başlıyor. Çünkü artık Aristotelesçi evren modeli yerine yeni bir bakış açısı olan Kopernik ve Galilei'nin getirmiş olduğu sistemler ortaya çıkıyor.
Galile hem felsefede hem de mekanik alanda yapmış olduğu çalışmalarıyla biliniyor. Bilimsel çalışmalarını olgu ve <clears throat> gözleme dayandıran Galile aynı zamanda doğayı matematiksel bir dille de açıklamaya çalışıyor. Yani demek ki Galile'nin bir yönü de matematikçi. Bu düşünceleriyle felsefede matematiksel düşünce modellerinin gelişmesine de katkı sağlayan bilimcilerden biri Galile Galileo. Galile'nin bilimsel çalışmalarında öne çıkanlar arasında onun eylemsizlik ilkesi, serbest düşme yasası da ne yapıyormuş? Geliyormuş. Cisimlerin hareketi üzerine şekillenen bu çalışmalar daha sonra Isaac Newton'la beraber hareket yasalarına dönüşmüştür değerli arkadaşlar. Artık Newton da, o büyük bilimci Newton da tarih sahnesinde yerini alıyor. Cisimlerin hareketini açıklayan Newton, geleneksel felsefenin metafiziksel açıklamalarını eleştiriyor. Demek ki Newton da geleneksel felsefedeki metafiziksel açıklamaları eleştiren bir bilimci. Demek ki Newton'un da felsefi bir yönü var. Ve felsefede nesnelere yönelik nedensel açıklamaların geliştirilmesine katkı sağlıyor. Yani biz zaten hep nedensel düşünürüz bu evrende. Her olayın mutlak suretle bir nedeni vardır şeklinde çalışır zaten zihnimiz. Newton da bu çalışmalara katkı sağlayan bilimcilerden bir tanesi. Devam edelim. 15-17. Yüzyıl felsefi döneminde yapılan bilimsel çalışmalar bu dönem felsefesinin gelişmesinde önemli bir role sahiptir. Fizik ve astronomi alanında cisimlerin hareketi üzerine yapılan çalışmalar, kimyada maddenin yapısı ve özellikleri, biyolojide canlıların gelişimi gibi bilimsel çalışmalar felsefede varlığın algılanışını da ne yapıyor? Değiştirmeye başlıyor. Çünkü felsefe ile bilim birbiriyle çok muazzam bir etkileşime sahiptir. Fizik alanında, astronomi alanında ya da diğer alanında yapılan bir çalışmalar ne yapacak? Felsefi bakış açısını da etkileyecek. Elbette ki filozofların ortaya koymuş olduğu teoriler ya da düşünceler de ne yapacak? Bilimin şekillenmesinde, yeni şeyleri araştırmasında ne yapacak? Kapı aralayıcı bir etkiye sahip olacak ve görmüş olduğumuz gibi tarih sahnesinde de hep böyle gerçekleşmiş. Evet değerli arkadaşlar, bilimsel çalışmalar felsefede varlığın algılanışını ne yapıyor? Değiştiriyor ve ona yönelik düşünceleri de böylelikle şekillendirmiş oluyor. Bilimsel çalışmalar felsefeyi etkiliyor. Felsefedeki çalışmalarda ne yapıyor? Bilimsel bakış açısını etkilemiş oluyor. Evet, şimdi Artık 3. ünitemizi de böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir diğer dersimizde artık 4. ünitemiz olan 18 ve 19. yüzyıl felsefesine başlayacağız. 15 ve 17. yüzyıl felsefesini tam anlamıyla bitirmiş olduk. Bu dönemde bizim için çarpıcı olan elbette ki Rönesans'tı. Rönesans her alanda artık Orta Çağ zihniyetinin değişmeye başladığı, skolastik dönemden çıkışın sanatta, dinde ya da bilimde ya da felsefede ya da hayatın sosyal alanlarında her alanda yeni bir yaşam şeklinin ortaya çıkışıydı. Yani Rönesans denilince artık modern insan tipinin ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Modern insan denilince de yaşamında aklı merkeze alan kişi olarak aklımızda kalması da gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, Antik Yunan filozofları daha çok akılcı filozoflardı. Orta Çağ filozofları daha çok tartıştığı konular din felsefesiydi ve din konularıydı. 15 ve 17. yüzyılda artık Rönesans en çarpıcı olay olacak bizim için ve 18-19. yüzyıl felsefesi de tam akılcı bir felsefenin olduğu alan olarak karşımıza çıkacak. Evet, haftaya 4. üniteyle sizlerle görüşebilmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.